Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Değil mi? Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin bir kere bir bakalım hayatında neler oluyor arkadaşlar. Daha sonra da size bir adım atacak mı diye soracağız kartlarımıza. Evet, bakalım hayatında neler oluyor aklımızdaki kişinin tam şu an. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zaman açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Evet, aklımızdaki kişinin gündeminde duygusal olarak bir kafa karışıklığından bahsettim. Ve bazı şeyleri beklemeye aldığını, yalnız çok tedirgin bir bekleyiş olduğunu söylüyor. Böyle bir rahat enerjilerde değil ve kendini şu an içinde bu konuyla alakalı biraz dengesiz hissediyor aslında. Bundan dolayı biraz bekleme enerjisi var. Rahat enerjilerde de değil demiştik. Bir hareket, bir eylem aslında yolculuk var aklınızdaki kişinin. Özellikle aile durumlarıyla alakalı kafasında bazı şeyler var. Aileyle ilgili mal olabilir, miras durumları olabilir veya kişinin aile yapısıyla ilgili yolculuk yapmak gerekiyor olabilir aileye doğru. Aile olma isteğinden de bahsedebilir. Duygusal kafa karışıklığı bundan da olabilir. Bakacağız tabii şimdi arkadaşlar. Evet, bir sadakatsizlikten bahsetti. Evet, aklınızdaki kişi bir sadakatsizlik yapmış. Bundan kaynaklı olarak şu anda çok rahat enerjilerde değil demiştik. Ektiğimi biçiyorum şu an dedim. Evet. Dengesizliği de aşka dair bir dengesizlik. Hangi taraf ne taraf ya da olmalı mı olmamalı mı konularında. Şu an bir harekete geçecek bir eylemi var. Evet. Bir mesajlaşma, bir haberleşme, durumu toparlamakla ilgili, aileden birinden akıl almakla ilgili olabilir. Nasıl yapabilirim gibi. Şimdi buraya kadar da arkadaşlar gündeminde biz şimdi size adım atacak mı diye soracağız ama gündeminde sizi verdi kartlar. Aranızda bir sadakatsizlik olduğunu söylüyor. Ve şu an bunu hak ettiğini ve şu anda şu içinde bulunduğum durumda kaosta kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü ektiklerimi biçiyorum dedim. Şimdi başka bir enerji olabilir, başka bir partner enerjisi ama net olarak bilmiyorsanız lütfen bunu oraya almayın arkadaşlar. Aradaki yalanlar da bir sadakatsizlik, vaat ettiklerini yapamaması da bir sadakatsizlik. Hepiniz bu durumu gündeminize göre alacaksınız arkadaşlar. Evet, Böyle bir şeyden bahsediyor an itibariyle aklınızdaki kişi. Şöyle bir hayal kurduğunu da söyledi. Bu kafa karışıklığından çıkmakla alakalı aslında ve bir gözlem yapıyor. Derseniz ki şu an neden Nermin Hanım bu madem neden dengesiz hissediyor kendini aşk konusunda? Çünkü gözlemliyorum dedi. Beklemem lazım biraz olayları biraz dinmesi için aslında ve bolluk bereket olması için bir şeylerin çoğalmasını bekliyor. Duygusal durumundaki yoğunluktan bahsediyor. Oradan bir çıkış arıyor aslında aklınızdaki kişi ve bir adalet döngüsü içerisinde yaptıklarının bedelini ödediğini de düşünüyor. Onu da söyleyelim. Harekete geçmesi gerektiğini farkında ve kafasında bunun şu an planlarını yapıyor dedi. Kartlarımız bize. Çünkü siz olmadan kendini sanki ailesinden bile yoksun hissettiğini söylüyor. Bir hiçlik duygusu içerisindeymiş. Sizinle haberleşememesi, bir iletişim olmaması. Çünkü şurada söylediğimiz gibi arkadaşlar biraz ağır, çünkü bir sadakatsizlikten net olarak kartlar bahsetti bize. Evet, gündeminde bunun hesabını yapıyor aslında kendiyle ilgili. Peki size adım atacak mı diye soralım kartlarımıza. Size adım atacak mı? Şu an çok yoksunluk enerjisi içerisinde. Tam olarak ne yapacağını da bilmiyor. Kendini iyi hissetmiyor. Bir ufak bir adım düşünüyor aslında. Evet. Hatta bu ufak adımdan çok büyük zaferler beklediğinde kendi kendine kuruyor kafasında. Ama diyor ki ben seninle sıcacık enerjiler istiyorum aslında hayatımda. Böyle başlamak istiyorum dedi an itibariyle. Neden? Tabii ki arkadaşlar adım atacak. Çünkü iki büyük arkana yan yana güzel kartlardır. Yeni enerjilerde başlamak istiyor. Çünkü siz bolluk bereketsiniz. Sizi gözlüğü yer burası. İmparatoriçe her anlamda bereketi simgeleyen bir enerji olduğunuzu düşünüyor. Hem kişiye karşı ilginiz, sevginiz, sadakatiniz, kendisine her anlamda belki maddi manevi destekleriniz aslında onu güçlendirdiğini anlamış. Özellikle de kendini yoksun hissettiğini düşünürsek aklınızdaki kişinin çok derin düşünüyor. Gerçekten çok derin düşünüyor adım atmakla ilgili. Ufak böyle bir merhaba gibi bir adım bekleyin her an. Şöyle bir zarı var, yani bir deneme yapacak. Ama orada bir zorlu sürecinde kendini beklediğini biliyor aslında. Şu sadakat konusu biraz ağır çünkü. Ama diyor ki Bir adım atacağım evet ama beni zorlayacağını da biliyorum. Benden farklı taleplerin olacak bu sefer dedi. Çünkü yaptığımın arkasında durulabilecek bir durum değildi dedi. Ama şu an itibariyle biraz ölü taklidi yaptığını, çünkü sizi böyle çok iyi bir enerjilerde gördüğünüzü bilmediğini söylüyor. Zaten seni gördüğüm yeri de bilmiyorsun. Aslında benim için verimli olan sensin. Evet, sana da bunu belki kelimelerle biraz ifade etmiştir ama bilinçte çok fazla değerli olduğunuzu ama sizin asla bunu çok net olarak bilmediğinizi söylüyor. Kartlar bize adım atacak mı? Tabii ki bir harekete geçecek, bir eylemi olacak. Bunun için böyle bir kendini salacak dedi. Yani ne olursa olsun ben artık bir harekete geçmem lazım. Karşılıklı bir tutunmadan bahsediyor. İki tarafın ellerinin tutunmasından bunun olması gerekiyor dedi benim hayatımın içerisinde. Ve bir şeyleri şu an kafasında yarattığını, nasıl yapabilirim, nasıl başlatabilirim bu adımı diyor arkadaşlar. Ve özellikle de bir kurtarma çabasında olacak durumu aklınızdaki kişi. Söylediğim gibi normal bir engel açmadan ziyade adım atmak biraz aradaki söylediğim gibi şeylerle alakalı, yaşanmışlıklarınızla alakalı durumu kurtaracak gibi değil. Onun için aslında biraz geride duruyor. Dediğim gibi ama adım atacak mı derseniz kartlar tabii ki adım atacak dedi. Hatta duygusal olarak bir adım atmayı düşünüyor. Ama oradaki net sizin stratejik bu duruma bakışınızdan da tedirgin aslında. Ve o keskin çizgilerinizin bitmesini bekliyormuş arkadaşlar adım atmak için. Çünkü diyor ki kaybetmek de istemiyorum ben. Sezgisel olarak sizin sezgilerinize çok güvendiğini söylüyor. Çünkü bu sadakatsizlik konusunu yakaladığınızı zaten söylemesek, yani bir şeylerin açığa çıkmasa da sizin onu algıladığınızdan bahsediyor. Ve sadece kaybetmek istemiyor size arkadaşlar şu ana kadar olan enerjilerinde. Evet, adım atacak mı? Tabii ki atacak ama aramızda bir kavga gürültü olacak diyor. Bu bizde diyor sıkıntı yaratacağını biliyorum. Ama bunun sonlanması için azıcık şu kafamızdaki senin sinirlerin bir yatışsın, daha doğrusu sinirler bir yatışsın. Daha sonra sizin gönlünüzü alacağını, hatta bu sezgileriniz kısmından size evet sen her şeyi hissedebilen bir enerjisin gibi gibi diye gönlünüzü alacağından bahsettim. Sadece acaba gerçekten adım enerjisinde Sizin bu konuyla ilgili ne söyleyeceğinizi merak ediyor. Çünkü duygusal yaklaşımlardan bahsedecek bu sefer size. Belki bugüne kadar daha materyalist bir şey içerisindeyse, size karşı yaklaşım içerisindeyse, dedi ki bu sefer daha duygusal yaklaşacağım dedi aslında adımlarında. Evet, devam edelim bakalım. Başka ne söyleyecekmiş? Dedi ki içinde bulunduğumuz durum ikimiz için savaşıyorum. Yani ben seni kaybetmek istemiyorum. Burada da söylemişti zaten. Aslında gayret edeceğini söylüyor. Kaybetmek istemiyorum. Yani bir şey yaptım ama kayıp enerjisi istemiyorum dedi. Şu an itibariyle kendimi evet biraz eksik ve de yetersiz hissediyorum. Çünkü yaptıklarımdan kaynaklı olarak onları telafi edebilecek, sana anlatabilecek gücü bulamıyorum kendimde dedi. Ve sorunların artık yüzeysel bir şekilde sonuçlanamadığını fark etmiş. Daha derinlemesine inmem gerekir. Yani net olarak diyor sana bir şeyleri sunmam lazım. Çünkü böyle üstünü kapattığım zaman bu sorunlar çözülmüyor. Bunu fark ettim dedi an enerjisiyle, özellikle sadakatle ilgili konularda ve şu an kendini de bırakılmış ve yarım hissediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Neden? Söylediğim gibi arada şöyle bir küstüm, bugün gittim yarın gelirim gibi bir şeyden bahsetmiyor. Adım atacak mıdaki belki küs, ayrı, dargın, ex-partner evet, ama hayatınızda olan bir enerji de olabilir bu. Gelgitli enerjilerde olan o şekilde tabir ettiğimiz. Ama söylediğim gibi aradaki sadakatsizliği siz biliyorsunuz, kişiye tanıyorsunuz, kişiye kolektif bir okuma olduğu için hepinizinki farklı. Yalan da bir söylediğimiz gibi sadakatsizlik vaat etmiştir, yapmamıştır. Bu da sadakatsizlik. Ama üçüncü kişi net olarak hayatında var diyorsanız, gördüm, biliyorum diyorsanız bakın bu da bir sadakatsizlik. Ama kişi an itibariyle size adım atacak mı dediğimiz zaman istediğiniz ölçüde bir adım olur mu? Kartlar dedi ki evet, kişinin böyle bir düşüncesi var. Her şeyi farkında evet. Ama sizin buradaki tutumunuzdan da tedirgin oluyor aslında diyor. Ve kelimelerle de dile getirmesi gerekirse şu an bu enerjide ikinizin için mücadele etmeye çalıştığından bahsetti. Ve kendini yalnız yetersiz hissediyor. Onun için adım atacak ama arkadaşlar biraz zaman. Çünkü bu konuyu toparlamakla ilgili gerçekten bir yetersizlik hissi var ve yüzeysel çözümlerin hiçbir şey yaramadığını fark etmiş. Sürekli aynı döngüye geliyorsanız birçoğunuzun ilişkisinde bundan bahsediyor ve kendimi yarım hissediyorum dedi. Bu önemli arkadaşlar. Kendimi yarım hissediyorum. Konuyu tam olarak hakim toparlayabilecek yetkinlikte henüz görmüyor kendini arkadaşlar. Ama Adım atacak mı? Evet atacak. Ama biraz zaman dedi aslında. Bakalım melekler bu konuyla ilgili ne dedi? Evet, para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme, erdemi belirsiz, serbest meslek. Aklınızdaki kişinin aslında bazı şeylerde yoksunluk hissi demiştik arkadaşlar. Bakın şu. Bu kart, bu kart. Aynı kartı verdi melekler. Dedi ki aklınızdaki kişinin her anlamda zaten yetersiz hissediyor kendini. Maddi açıdan da yetersiz, manevi açıdan da yetersiz bir insan. Ve siz olmadığınız için hepten yetersizleşmiş. Yani kişiye belki madden bir şey sunmuyor olabilirsiniz ama hayatında durarak ona kattığınız manevi destek, huzur, işinde gücüne daha rast gitmesine sebep olmuş olabilir. Kartlar birbirini ne güzel örtüştürdü. Dedi ki kartlar evet o gerçekten kendini yoksun hissediyor aslında şu an itibariyle dedi. Ve bir bakın arkadaşlar kader çarkı verdi. Kartımız bize dedi ki olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Evet, bu videoya denk gelen arkadaşlarım bir vakit var demiştik. Ama kartlarımız da dedi ki bize evet ama her şey değişecek, dönüşecek. Biraz zamana bırakırsanız şu anki mevcut durumdaki durum ne? İşte iletişimsizlik, haberleşme yok ya da adım sizin istediğiniz gibi yok. Sosyal medya engeli, telefon engeli, her engel. Bitti gitti ex partner hiç fark etmez. Dedi ki evet kaderde sizin bir döngünüz tekrar yaşanacak aslında dedi kartlar bize. Burası güzeldi özellikle ama söylediğim gibi kişi de biraz geride enerjilerde bu durumla alakalı biraz sabretmenizi bekleyeceğiz bir kısım için arkadaşlar. Ama kader çarkında da bir şeyler değişecek dediği mevcut durumdan hareket olarak güzel bir okuma, onu söyleyeyim size. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalple niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu arkadaşlar. Bütüne hayır olsun.